Avukat arkadaşlarımız geldi, dedi ki Murat Bey, sizin hakkınızda bir suç duyurusu daha yapıldı bugün. Hayırdır inşallah, kim yaptı dedi. Dilan Polat ve Engin Polat. Ne için yapmışlar? İşte halkı yanıltıcı bilgi verme, tehdit, şantaj gibi suçlardan. Dilan Polat ve Engin Polat yargılaması nerede görülüyor? Anadolu Adliyesi'nde. Dilan Polat ve Engin Polat, Polat'ın evi nerede? Anadolu'da. Benim evim nerede? Anadolu'da. Suçu nereye yapıyor?
Suç duyurusunu.
Suç duyurusunu Çağlayan Adliyesi'ne.
Çağlayan Adliyesi.
Ve Çağlayan Adliyesi'nde nereye yapıyor?
Yetkisizlik öyle.
Biz tam Timur'la birlikte gözaltına alındığımız Örgütlü Suçlar Bürosu'na yapıyor. Örgütü uydurabilmek için de beş kişi yapmışlar ve suç duyurusunda bulunmuşlar. Ben güldüm sadece. Dedim ki ya daha, daha dava bitmedi. Dilan Polat dosyasının Çağlayan'da nasıl döndüğünü, Anadolu Adliyesi'ne nasıl geldiğini de anlatacağız orada. Dedim ki aç, açsınlar, en doğal hakları. Bu bilerek siparişle yapılmış bir şey. Benim kendi kanaatim, düşüncem bu. Bugün bunlarla ilgili ben savcı hakkında Çağlayan Adliyesi'ne gidip suç duyurusunda bulundum. Hürriyetimin engellendiği, özgürlüğümün engellendiği, mesleğimin yapılmasına engel olunduğu, hukuksuz işlemler yapıldığı, delilsiz işlemler yapıldığına dair H S Y K'ya iletilmek üzere suç duyurusunda bulundum. Bu yaptıktan sonra ne oldu biliyor musun? Şantaj suçlamasıyla Timur ve benim hakkımda MASAK araştırılması istenilmiş. Dilan Polat'la Engin Polat'ın yapmış olduğu suç duyurusu var ya, bizim dosyaya eklenmiş. Savcı onu da eklemiş dosyaya. Keyfi ve hukuka tamamen aykırı. Yazdığım bütün uyuşturucu baronları, yazdığım bütün yasa dışı bahis baronları. Elinizden geleni ardınıza koymayın, gidin bu savcıya suç duyurusunda bulunun. Yazdığım her satırın altına bir kez daha imza atıyorum. Siz kaybedeceksiniz, halk kazanacak. Gram geri adım atarsak gazetecilikten bize yazıklar olsun. Bu masada oturan beş gazetecinin de tek bir silahı var. O da bu. Sırtını dayadığı tek bir yer var. O da bizi ekranları başında izleyen halk. Başka hiçbir gücümüz yok.